Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. A ve B açık uçlarına bağlanan ohmmetrenin okuyacağı eşdeğer toplam direnci bulunuz diye sormuşlar. Hemen şeklimizi inceleyelim. Kilo mertebesinde toplam beş tane direncimiz var dikkat ettiyseniz. Evet. Şuradan başlayabiliriz. Şu nokta ve şu noktaya odaklanalım ilk olarak. Burası A noktasının ta kendisi zaten. Şurasına da K ismini verelim. Evet. Şu noktalardan çekiştirdiğimizde şu dikkat ettiyseniz iki kilo ohm ve üç kilo ohmluk iki direnç bir doğru parçası durumuna geliyor. Kesinlikle ve şüphesiz bunlar birbirine seri bağlı. Eşdeğeri de beş K olmalı tabii. Evet. Şunu şuraya alabilir miyim? Buraya alalım. Eşdeğer işareti yapayım şöyle. Ve dörde düşürmüş olarak, direnç sayısını dörde düşürmüş olarak tekrar çizmeye çalışayım. Rengimiz mavi olabilir. Evet. Şurada A noktamız. Şurada bir tane direncimiz var. O da iki kilo ohm. Şurada beş kilo ohmluk bir direncimiz var. Şurada on kilo ohmluk direncimiz var. Şurada A ile K arasında yeni bulduğumuz bir tane direncimiz var. Bu da beş K. Evet. Rengimiz de kırmızı olsun. dörde düştü dikkat ettiyseniz. Şu noktamız A noktasıydı. Şu noktada K noktasıydı. Bu iki noktaya bakalım. Dirençlerin birer ayakları A noktasında, birer ayakları K noktasında iki tane direncimiz var. Merdiven şeklinde bağlanmış. Kesinlikle ve şüphesiz bu iki direnç birbirine paralel bağlı. Bunların eşdeğerine R P bir adını verirsek eğer, R P bir dirençlerin çarpımı bölü dirençlerin toplamından gidelim yine. Eşdeğeri şu kadar olur. elli bölü on beş eşittir üç virgül otuz üç kilo ohm. Evet. Şuraya eşdeğer işareti yapayım ve devremizi üç tane dirençli olarak, üçe düşürülmüş olarak tekrar çizmeye çalışalım. Şurada iki kilo ohmluk direncimiz var. Ona dokunmadık. Şurada beş kilo ohmluk direncimiz var. Ona da dokunmadık daha. Şu ikisinin eşdeğerini de örneğin mavi renkle yapmaya çalışalım.
Evet. üç virgül otuz üç kilo. Dikkat edelim. Şurası A noktası. Şurası da B noktası. Şu iki direnç şu uçlardan çekiştirdiğimizde bir doğru parçası durumuna geliyor mu? Geliyor. Kesinlikle ve şüphesiz bunlar birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Evet. Şurayı azıcık temizlemek istiyorum müsaadenizle. Ve rengimiz de yeşil olsun. Evet. Bu R S iki diyelim buna. R S iki eşittir. üç virgül otuz üç kilo ohmluk dirençle iki kilo ohm birbirine seri bağlı. Yani toplamda beş virgül otuz üç K. Evet. Hemen denklik işareti, eşdeğer işareti yapayım. İki dirence düşürdük dikkat etseniz. Şurası A noktası, şurası B noktası. Şuradan şuraya beş kilo ohmluk bir direncimiz var. Şuradan da şuraya beş virgül otuz üç kilo ohmluk bir tane daha direncimiz var. Dirençlerimizin birer ayakları A noktasında, birer ayakları da B noktasında bağlı. Evet. R A B sonuca ulaşmak üzereyim. Eşittir R T. O da eşittir beş K'nın beş virgül otuz üç kilo ohm'a paraleli. Evet. Şurayı silebilirim isterseniz. Rengimiz de mavi olsun. R T eşittir beş çarpı beş virgül otuz üç bölü beş artı beş virgül otuz üç. Buradan sonuç R T eşittir beş çarpı beş nokta otuz üç eşittir yirmi altı nokta altmış beş bölü on nokta otuz üç eşittir iki virgül elli sekiz birimi kilo olarak bulundu. Evet, sonuç. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.